Selamünaleyküm dostlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizler için çok lezzetli, bol çikolatalı bir baton pasta tarifi hazırladım. Normalde e, orijinal tarifinde baton pastanın kreması e, krem şantili yapılır. E, pişirilmeden yapılan, yapılan bir e, kreması vardır ama ben krem şantiyi çok tercih etmediğim için bugün sizlere e, pişirilerek yapılan çok lezzetli bir kremayla hazırladım bu tarifi. Farklı ve güzel bir tarif oldu. Çok lezzetli oldu. Umarım bu tarifi denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Çok yapımı pratik, oldukça kolay bir pasta. Hemen yapımına, kremasını hazırlayarak başlayalım. Krema için malzemelerimiz beş su bardağı süt, bir su bardağı şeker, bir yumurta sarısı, kakaolu yapacağım için, çikolatalı yapacağım için bir paket kakao, iki yemek kaşığı ya da iki buçuk yemek kaşığı kadar da ekleyebilirsiniz. Kakao, iki yemek kaşığı nişasta, üç yemek kaşığı da un ilave edeceğim. Açıklamalar kısmına detaylı olarak zaten ölçüleri yazacağım. Evdeki ve eldeki malzemelerle hazırlayabileceğiniz çok güzel bir pasta oluyor. Bunu güzelce kuru malzemelerle sütü güzelce karıştıralım. Daha sonra ocağımızın altını açacağız. Tereyağı ve vanilyayı son aşamada ekleyeceğiz. Koyulaşana kadar pişiriyoruz. Koyulaştıktan sonra altını bir iki kaynadıktan sonra kapatıyorum. Tereyağı ve vanilyayı güzelce yedireceğim şimdi. Daha sonrasında buzdolabı poşetiyle kapatıp güzelce soğumaya bırakacağız. Tamamen soğuması için kenara kaldıralım. Daha sonra pandispanyanın yapımına geçelim. Pandispanyam için de beş yumurta ve bir buçuk su bardağı şeker kullandım. Bunu çok güzel bir şekilde mutfak şefiyle çırpacağım. Rengi güzelce açılana kadar, biraz açıldıktan sonra yarım çay bardağı kaynar su ekledim. Bunu da gördüğünüz gibi aşama aşama yavaş yavaş ekledim. Şekerin güzel erimesi için. Bembeyaz olduktan sonra kıvamını görüyorsunuz. Gayet başarılı. Burada iki yemek kaşığı dolu dolu kakao, bir paket kabartma tozu ve bir buçuk su bardağı un ekledim. Bunu eleyerek kullanıyoruz ki pandispanyamız güzel olsun, güzel kabarsın diye. Mutfak şefinin en düşük ayarıyla çok hafif çırpacağım. Söndürmeden güzelce. Burada hızlandırdığım için hızlı gözüküyor ama normalde çok hafif çevirmemiz lazım. Burada eleyerek güzelce kuru malzemeleri ekledim. Bir iki tur karıştırdım.
Önceden yüz seksen derecelik fırınıma, ısıttığım fırınıma göndereceğim şimdi. Yağlı kağıt e, serdim tepsime. Tamamen boşaltıyorum. Yaklaşık on iki dakikalık bir e, zamanda pişti. Pandispanya çok hızlı pişiyor. Özellikle e, yayık bir vaziyette ise. O yüzden dikkatli olun. on iki dakikada pişirdi. Ve soğumaya bırakacağız. Soğuduktan sonra keseceğiz. Bu arada kremamı hazırlamaya devam ediyorum. Bir paket sıvı krema kullandım. Bunu kısık ateşte ısıtacağım ve daha sonra iki paket sütlü çikolata, altmış gramlık sütlü çikolata ekleyeceğim. Bu e, tarif tamamen bana aittir. Bu şekilde denediğim krema çok lezzetli oldu. Sizlerle de paylaşmak istedim. Çikolatalarımı şimdi ekleyeceğim. Güzelce eriteceğim. Bunun da bu kremanın da tamamen soğuması gerekiyor. Onu da soğutup e, kenara bırakacağım. Pandispanyadan da önce bunu e, eritebilirsiniz soğuması için. Balkona bırakacağım şimdi. Kremanın e, önceden pişirdiğimiz krema ile ikisinin de soğuk olması gerekiyor. Tamamen soğuduktan sonra şimdi birleştirme e, işlemine geçebiliriz. Mikserle güzelce çırpacağım. Koyuluğunu görüyorsunuz. Böyle katı olduğuna bakmayın. Birazdan tamamen açılacak kıvamı. Şimdi soğuttuğum sütlü kremamı güzelce açıyorum çırparak. Çok güzel bir kıvamı oluyor. Lezzeti gerçekten tam bir çikolata oluyor. Burada kekimi üç eşit parçaya kesiyorum. Burada e, ölçtüm santim santim çünkü eşit olması gerekiyor. üç eşit parçaya, parçaya kestiğim kekimi şimdi sütle ıslatacağım. bir çay bardağı sütle. Soğuk süt kullandım. Kremayı da krema torbasına doldurdum ki kolaylık olsun. Dilerseniz kaşık yardımıyla da yayabilirsiniz. Daha pratik olmasının açısından bu şekilde hazırladım ben. Tamamen ıslatıyorum hepsini. Gördüğünüz gibi gayet pratik ve hızlı bir şekilde yapımına geçtim. Ara katları içinde parça çikolata kullandım biraz. Dilerseniz meyve parçaları da kullanabilirsiniz ama ben tamamen çikolatalı bir pasta yapmayı istediğim için burada parça çikolata ekledim sadece. Biraz daha krema ekleyelim. Daha sonra ikinci parçayı üzerine koyacağız.
Yüksekliğini e, orantılı olması açısından dikkat ediyoruz buna. Aynı şekilde aynı işlemleri ara katlarına uyguluyoruz. Şimdi son katı ekleyelim. Güzelce kenar kısımlarını ve üst kısımlarını sabitleyip krema ile tamamen kapatalım. Oldukça kolay e, yapılıyor zaten. Krema da çok pürüzsüz ve güzel bir şekilde kenar kısımlarını kapattı. Kenar kısımlarını süslemek için biraz dinlendireceğim. Bir paket çikolatayı e, bıçak yardımıyla doğradım veya rendeyle de rendeleyebilirsiniz. Kenar kısımlarını çikolatayla kapattım. Dilerseniz hiç de kullanmayabilirsiniz ama böyle daha güzel gö- görünüyor. Üst kısmı için de yine biraz krema ayırdım. Süsleme için. Burada çilek ve rulo katla son dokunuşları yapacağım. Çileklerimi de güzelce yıkadım. Güzelce kağıt havluyla kuruladım. Bu şekilde süslüyorum. Bir gece dolapta dinlendirmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bir gece bu tarz pastalarda dinlenince daha yumuşacık ve daha kıvamı oturmuş bir pasta oluyor. Öncesinden, bir gece öncesinden hazırlamanızı tavsiye ediyorum. Burada ben de bir gece dinlendireceğim. Süslemem de burada bitti. Artık dolaba gitmeye hazır. Evet, bir gece dinlenmiş olan pastamı e, görüyorsunuz. Kıvamı gayet güzel oturmuş. Şimdi keseceğim, dilimleyeceğim ve ara katlarını da göstereceğim sizler için. Gayet lezzetli, görünümü de harika bir pasta oldu. İster çay ile ister kahve ile misafirlerinize veya çocuklarınıza ikram edebileceğiniz çok güzel bir baton pasta tarifi oldu. Umarım tarifi ve videoyu beğenirsiniz. Yorumlarınızı ve güzel beğenilerinizi bekliyorum inşallah. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı tavsiye ediyorum. Bildirimleri de açın ki yeni tariflerimden haberdar olun. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylar gelsin. Afiyetler, şifalar olsun. Bakın kıvamını da görüyorsunuz. Ara katlarını, lezzeti gerçekten çok güzel oldu.
Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırla kalın.